Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu videomuzda ikinci dereceden denklemler kısmını anlatacağım. Birinci kısmı burası. Yaklaşık bu 5 veya 6 video şeklinde olacak. Duruma göre bakacağız. Şimdi ikinci dereceden denklemler dediğimiz şey tam olarak ne? Arkadaşlar biz polinomlarda görmüştük. Derecenin 2 olması için x'in kuvvetinin 2 olması gerekiyor. Artı x kare. Bir de bunun baş katsayısı vardı. Yani ax kare artı bx artı c eşittir 0 olması gerekiyor ifadenin ki ikinci dereceden olabilsin. Dolayısıyla ikinci dereceden diyebilmemiz için x'in önündeki a'nın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Bu adam reel katsayılı olduğu için arkadaşlar a'nın, b'nin, c'nin de reel sayı olması gerekiyor. İşte bu. İkinci dereceden dememizin mantığı derecesinin 2 olması gerekiyor. Dolayısıyla bize 2'den başka herhangi bir şey 3 veyahut da 4 vermişse arkadaşlar önündeki katsayıların 0 olması gerekiyormuş. Bunu bileceğiz. Şimdi hemen burada öğrendiğimiz bilgilerden bir numaralı soruyu çözüp çıkartabiliriz. Bir numaralı soruda bize demiş ki ifadesi ikinci dereceden bir denklem. İkinci derecedense arkadaşlar burada 4 var. 4 olmaz. Yani katsayısının 0 olması gerekiyor. N buradan 3 gelir. Kuvvetimizin de arkadaşlar derecenin de 2 olması gerekiyor. N buradan 3 gelir. Toplarsam 6 olarak ne yapmış oluyoruz? İfadeyi bulmuş oluyoruz. Şimdi devam ediyoruz hemen burada. Arkadaşlar ifadenin denklemini bulabilmek için bizim iki tane farklı yolumuz var. Bunlardan birincisi çarpanlara ayırma yöntemiyle biz ne yaparız? Denklemin kökünü buluruz. Sizden istediğim şey şu kısmı arkadaşlar not almanız. Bakın birinci kısım şu. Denklemin kökleri. Denklemin kökleri. İkincisi çözüm kümesi. Üçüncüsü sağlayan değerler. Dördüncüsü x'ler. Bütün bunları soruyorsa arkadaşlar bunlar demek bilinmeyen, yani x'i bul demek. Denklemin kökü diyorsa x'i bulacaksın. Çözüm kümesini bul diyorsa x'i bulacaksın. Sağlayan değerleri bul diyorsa x'i bulacaksın. Veya soruda tersten sorar. Çözüm kümesi 2'dir der, x yerine 2 koyarsın. Denklemin kökü 2'dir der, x yerine 2 koyarsın. Sağlayan değer 2'dir der, x yerine 2'yi getirip koyarız arkadaşlar. Yani biz burada aslında bilinmeyeni bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla birinci kısımda arkadaşlar ifade çarpanlara ayrılıyorsa, yani buradaki gibi hemen bunu biz alttan şuradan parçalayabiliriz. X'e x, bu kısmında arkadaşlar 4'e 3, işaret büyük olan alıyordu, çarpanlara ayırmadan hatırlayacağız. Eksi artı, birinci bu, ikinci bu. Yani uzun uzun bir tane yazalım, ondan sonra hemen pratikten yapacağız. Bunlar 0. Dolayısıyla bu 0 buradan 4 gelir. Bu 0 buradan eksi 3 gelir. Cevabımız A seçeneği olmuş olur.
Hemen altındaki soruya geçiyoruz. 2x kare eksi 5x, x parantezini alırsak 2x eksi 5 eşittir 0 gelir arkadaşlar. Buradan ya x'im 0 ya da x'im yani ya bu 0 ya bu 0. Dolayısıyla buradan 0 şıklarda olmadığı için diğer kök 5 bölü 2 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen 4 numaralı sorudayız. Denkleminin çözüm kümesini sormuş. X istiyor bizden. Karşıya atarsak x kare eşittir 16. Neyin karesi 16? Tabii ki artı ve eksi 5'in kare, eksi 4'ün karesi 16 yapar bu şekilde. Diğer soruda denklemin kökünü arkadaşlar ne demiştik? Çarpanları ayırmaya çok iyi bilmek gerekiyor. Videodan bir önceki videolarda çarpanları ayırma kısmını öğrenelim. X kare artı 10x artı 25 arkadaşlar bu x artı 5'in karesinin açılımı. X artı 5'in karesi 0 x buradan eksi 5 gelecek. Başka türlü zaten ifadenin çözümü yok arkadaşlar. Yine çarpanları ayırıyoruz. 2x'e x. Bu kısmı da arkadaşlar buraya eksi 5 olacak şekilde 3'e 1 büyük olan çarpanlardan ortaya alır. Eksiye artı. Dolayısıyla çarpanlarının biri x eksi 3, biri 2x artı 1. Yani ya bu 0 ya da bu 0. Yukarıyı sıfırlarsak x birimiz 3 gelir. Aşağıyı sıfırlarsak x2'miz eksi 1 bölü 2 gelir. Bulduğumuz bu değerleri yukarıda yerine yazıp da işlem hatası yapmazsak cevabımız arkadaşlar A şıkkı olmuş oluyor bu şekilde. Şimdi hemen altında 7 numaralı soru var. Çarpanlara ayırın demiş, köklerini bulun demiş. Arkadaşlar bakın şu ifadeyi A'ya 1 diye parçalıyoruz. Burayı da 1'e 1 diye parçalıyoruz. Bakın çapraz çarpımlarda A'nın önü negatif olduğu için karşı taraf eksi, o zaman burası artı olur. Tabii bunların yanında x'e x var. Yani çarpanlarından bir tanesi x eksi 1, diğer çarpan ax artı 1 eşittir 0. O zaman ya burası 0 ya da burası 0. Birinci sıfırlarsak x'in 1 gelecek. Kökümüzün biri 1. İkinci sıfırlarsak x'imiz eksi 1 bölü a gelecek. Şıklarda olan arkadaşlar eksi 1 bölü a. O zaman cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Birinci kısımda arkadaşlar çarpanları ayırma yöntemiyle ne yaptık? Denklemin köklerini bulmuş olduk. İkinci kısım yani ifade çarpanlara ayrılamıyorsa arkadaşlar kökünü bulmayacak mıyız? Tabii ki kökünü bulacağız. Nasıl bulacağız? Kökünü arkadaşlar delta yardımıyla yani diskriminant yardımıyla kökünü bulacağız. Şimdi delta dediğimiz şey bizim diskriminant dediğimiz şey. Öncelikle denklemi yazalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Bu şekilde kökünü bulacağız arkadaşlar. Delta dediğimiz şey b kare eksi 4ac. A bakın x karenin katsayısı yani baş katsayı, b burası, c burası. Şimdi bakın burada ayrıntılı bir şekilde bunu ne yapıyor? Yazmış. Bunu bu şekilde göstermemin sebebi defterinize düzgün bir şekilde not almanız arkadaşlar. Şimdi bunun diskriminant şuradaki bulduğumuz bir ifade sıfırdan büyükse iki farklı Reel kökü vardır. Delta sıfırdan büyükse iki farklı reel kök var. Birincisi eksi b artı kök delta bölü 2a. İkincisi eksi b eksi kök delta bölü 2a. Yani bu ifade birbirinin eşleniği arkadaşlar. Tabii ki bunun grafikte de parabolde göreceğiz. Parabolde bunun yanına da yazıyorsunuz. Bu arkadaş bizim x eksenini iki farklı yerde kesiyor. X'i kestiği yerler bizim köklerimiz olmuş oluyor aynı zamanda. İkinci kısım delta sıfıra eşitse arkadaşlar <clears throat> reel kök zaten var da eşit iki kök var. Çakışık iki kök var arkadaşlar. Bunları zaten biliyoruz. Çift katlı kök var. Unutmayın, çift katlı kök veyahut da tam kare ifade. Yani bütün hepsini size sorabilir. İfadenin çift katlı kökü varsa delta sıfıra eşit. İfade tam kare açılımsa delta sıfıra eşit. İfade çakışık kökü varsa delta sıfıra eşit. İfadenin reel iki kökü varsa delta sıfıra eşit arkadaşlar. Bunların hepsini not alıyorsunuz demiştik. Ekstra parabolde de ne olması lazım? Teğet olması gerekiyor. Burada teğet olacak. O zaman ben yukarıda delta yerine 0'ı atarsam eksi b bölü 2a ikisi birbirine eşit geliyor arkadaşlar. Üçüncü kısımda da delta sıfırdan küçükse reel kök yok. Nasıl kök var peki reel kök yoksa? Karmaşık kök var. Karmaşık kökü de karmaşık sayıları da göreceğiz. Delta sıfırdan küçükse de adam parabol bizim x eksenini ne yapmıyormuş? Kesmiyormuş değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci kısım da buydu. Şimdi bunlar soru çözümlerine bu şekilde başlayabiliriz. Diskriminantını sormuş. Bakın A burası, B burası, C burası. Delta eşittir B kare eksi 4AC de yerine koyup işlem hatası yapma. Cevabı A şıkkı bulacaksınız bakın. Birbirinden farklı iki reel kökü varsa arkadaşlar bakmamız gereken şey o zaman diskriminantı sıfırdan büyük olması gerekiyormuş. Yerine getirin. A burası, B burası işaretiyle birlikte C de işte burası. Yerine koyun, işlem hatası yapmayın. M 6'dan küçük olacak. Çözüm kümesini istemiş arkadaşlar. Çözüm kümesini istiyorsa o zaman çarpanları ayırabiliyor muyuz? Ayıramıyoruz. Çarpanları ayıramıyorsak diskriminantı kullanmanız gerekiyor. Yani delta'yı bulalım hemen. A buradan 1, A1, B eksi 4, C1. Yani B kare eksi 4AC'den eksi 4'ün karesi 16 yapar eksi 4 çarpı 1 çarpı 1 yani 1. Ne yaptı? 12 yaptı. Diskriminantımız arkadaşlar 12'ymiş. Benden delta istemiyor, kökü istiyor. X1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a idi. Eksi b, b de burada eksi 4'tü. Bu de burada gelen eksi var. Artı 4 yapar. Artı kök delta yani kök 12. O da 2 kök 3 bölü 2 çarpı a'da 1'di. Dolayısıyla 2 artı 2 kök 3 bölü 2. İkiler sadeleşirse 2 artı kök 3 kalır. Bu birinci kök.
İkinci kök bunun eşleniğiydi. Dolayısıyla diğeri de 2 eksi kök 3 olur. Yani cevabımız C seçeneği olmuş oluyor bu şekilde. Devam ediyoruz soru çözmeye. Denkleminin birbirine eşit. Evet, birbirine eşit diyorsa arkadaşlar delta 0'a eşit. A'sı burası 1 yani. B'si burası, C'si burası. İşlem hatası yapmazsak cevabımız eksi 4 geliyor arkadaşlar. Diğer soruda denkleminin gerçek kökleri olmadığına göre, yani reel kök yokmuş. Delta 0'dan küçükmüş. Burada gizli 1 var. Yani A1, B eksi 2, C de burası. Yerine koyduğumuzda A buradan en küçük tam sayı değeri 5 olarak bulmuş oluyoruz. <coughs> Denkleminin bir kökü 5'miş. Arkadaşlar denkleminin bir kökü demek, konuya ilk girerken anlatmıştık. Kök demek x demek. Yani x gördüğümüz yere 5 yazıyoruz. 5'in karesi eksi m eksi 4 çarpı 5 eksi 2m eksi 3 eşittir 0. Denklemi çözün. M'i buradan eksi 6 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi geldik 14 numaralı soruya. Güzel sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Yukarıdaki denkleme bakıyorsunuz. Denklemin bir kökü m'ymiş. Evet. Bizden de m'ye bağlı ifadeleri sormuş. Klasik kalıp sorulardan bir tanesidir. Kök denklemi sağlar. Yerine koyarsak m kare eksi 2m eşittir 6 arkadaşlar. Bu 6'yı karşıya attım. Aşağıdaki dörtlü ifadeyi ben ikili ikili alırsam, yani şu ikisini 1, şuradaki şu ikisini de 1 alırsam ikili gruplandırmadan m eksi 5 ile m artı 3'ü çarpıyoruz. M eksi 5 çarpı m artı 3 bu şekilde. Tek tek arkadaşlar çarparsam m kare eksi 2m eksi 15 buradan gelecek bu şekilde. İçerideki ikileri de çarparsak, yine şunları çarparsak m kare eksi 2m eksi 3 de buradan gelecek. Şimdi biz yukarıda ne bulmuştuk? M kare eksi 2m'i 6 olarak bulmuştuk. Yani şurasını 6 buldum. Şurasını da 6 buldum. Arkadaşlar birinci kısım eksi 9 yapar. İkinci kısım eksi 3 yapar. Artı 3 yapar. Çarparsam eksi 27 yapar. Güzel soru. Eğer bu farkı göremezsek m kare eksi 2m'in 6'ya eşit olduğunu ve bu 1 ile 4'ün 2 ile de 3'ün çarpımları bize bunu verdiğini göremezsek maalesef bu sorularda sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi geldik arkadaşlar karmaşık sayılarda karmaşık sayıları, yani ikinci dereceden denklemin köklerini bulurken diskriminantın sıfırdan küçük olduğu yerde reel kök yok demiştik. Ama kök var sonuçta. Reel yok sadece. Peki nasıl buluyoruz bu kökü? Onu şimdi anlatacağız. Bakın sol tarafta düzgün bir şekilde bu anlatılmış, yazılmış. Defterinize bu şekilde yazabilirsiniz. Burada ne anlatıyor bize? Arkadaşlar biz köklü sayılarda şunu biliyoruz bakın. Kökün derecesi bu şekilde. Çift olduğunda çift dereceli köklerde arkadaşlar İçi negatif olursa bu adam reel sayı olmuyordu. Peki bu adam reel sayı olmuyorsa kökün içi negatif olduğunda, yani mesela eksi 4 olduğunda nasıl bir sayı oluyor? İşte bu arkadaş bir karmaşık sayı oluyor arkadaşlar. Kompleks C harfi, bu sembolü de bu şekilde. Peki biz bunu nasıl kullanıyoruz? Kökün içerisindeki eksi 1 ifadesine i sembolünü veriyoruz. Artık bu adam kökün dışına istediğimiz gibi çıkabiliyor. Nasıl yani? Eksi 4'ün kökü eşittir eksi 1'in kökü çarpı 4. Arkadaşlar sayıyı olduğu gibi çıkartıyorsunuz. 4 dışarı 2 olarak çıkar. İşte bu kök eksi 1 i'ye eşit. O zaman biz burada ne diyormuşuz? Eksi 4'ün kökü eşittir 2i. Bu. İfadeyi hesaplarken yani karmaşık sayı bu şekilde geliyormuş. Dolayısıyla benim kökü bulurken, yani şurada bakın x1 2 eksi b artı eksi kök delta diyor ya. Bu kök delta negatifse arkadaşlar i'li bulmak zorundasınız. Cevabımız i'li olması gerekiyor. Çünkü kökün negatif olması, içinin negatif olması adamı karmaşık hale getirmiş oluyor. O zaman şimdi birinci soruda hemen eksi 49 bakın. Kökün içi negatif olduğu için i var. 49 ne diye çıkar? 7. O zaman 7 i burası. Eksi. Kökün içi eksi olduğu için i var. 81 9 diye çıkar. 9 i. 144 12 diye çıktı. Yanında i var. İşaretim artı. Toplarsam bunların hepsini o zaman cevabımız 10i olarak bu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi a ve b negatif sayılar için arkadaşlar kökün içindeki sayılar, yani kök a çarpı kök b kökün içindekilerin çarpımına eşit değildir. Neden? Çünkü eksi 3'ün kökü bir reel sayı değil. Bu kural reel sayılarda geçerli. Karmaşık sayılarda böyle bir şey yok. Karmaşık sayılarda bunları düzenlemeniz gerekiyor. Yani kökün içi negatif olduğu zaman burası kök 3 i'dir. Bu şekilde. Kök 75 dediğimiz şey de 5 kök 3 eksi olduğu için i'dir arkadaşlar. Kök 3 ile kök 3 çarparsan 5 yapar. Yani burası 15 tane i kare. İ dediğimiz sayıyı az önce söylemiştik. İ şuraya gösterelim tekrar. İ'miz bizim kök 3'ün eksi 1'de karesini alırsam her iki tarafın, o zaman i karede eksi 1 geliyor bakın gördüğünüz gibi. O zaman biz burada şu arkadaşa şu i kareye eksi 1'i koyarsak şu iki tane sayının çarpımı eksi 15 oluyormuş bu şekilde. Aynı mantıkta sağdakileri yapıyoruz. Yani burası arkadaşlar 2i. Şurası 2 kök 2 i. Şu kök 2 i. Bunları çarptığım zaman 4i kare. İ karede eksi 1'di. Az önce anlatmıştık. O zaman burası ne yaptı? Eksi 4 yaptı. Önündeki formüldeki eksiyle de bunu çarparsam artı 4 yapar. Bunlar o zaman sonucumuz, cevabımız B seçeneği olarak karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi birinci videoyu bu soruyla da ne yapmış olduk? Sonlandırmış olduk. İkinci videoda görüşmek üzere.